Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıf e, konularımızdan edebi türler ünitemizle giriş yapacağız. Şimdi öncelikle hikaye. Hikaye yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olan olayları yer, zaman, kişi ve olaya bağlı olarak anlatıldığı metin türüdür. Hikaye neymiş? Hikaye yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olayları o, e, yer, kişi, ondan sonra zaman ve olaya bağlı olarak anlatıldığı yazı türüne biz ne diyoruz? Hikaye diyoruz. Şimdi hikayenin özelliklerine geçmeden önce hikayede dört temel unsurumuz vardır. Bu dört temel unsurlarımızı şöyle sırasıyla bir hatırlayalım. Birincisi olay, ikincisi mekan, üçüncüsü kişi, dördüncüsü zaman. Neymiş arkadaşlar? Tanımda da olduğu gibi hikayemizde dört tane temel unsurumuz varmış. Bu dört tane temel unsurumuzdan bir tanesi zaman, ikincisi kişi, üçüncüsü kişi, e, olay, mekan, kişi ve zaman dedik. Yani dört tane temel unsurumuzdan oluşuyor. Şimdi hikaye tanımını ve dört temel unsurunu da verdikten sonra özelliklerine şöyle bir giriş yapalım. Kısa olay yazılarıdır dedik. Hikayelerde ayrıntıya girilmez. Hikayelerde tek olay vardır. Olayın geçtiği çevre sınırlıdır. Selim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Şimdi özelliklerimizin e, birinci maddemizden giriş yapmadan önce şöyle selim, düğüm ve çözüm bölümüne bir netlik ben kazandırayım. Şimdi arkadaşlar selim, düğüm, çözüm bölümü de size daha önceden söylemiş olduğum gibi giriş, gelişme ve sonuç bölümünü ifade eder. Yani arkadaşlar selim bölümü giriş demek, düğüm bölümü gelişme demek ve çözüm bölümü ise sonuç bölümü demek arkadaşlar. Bunları da öğrendikten sonra romana geçelim. Daha sonra hikaye ile romanın arasındaki farklılıkları ortaya dökelim. Roman, dikkat edin, görüldüğü gibi tanımlar aynı. Fakat bir yönden farklılık arz ediyor. Hikayede ayrıntıya girilmiyor fakat romanda ayrıntıya giriliyor. O halde tanımını yapalım. Yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olayları zamana, mekana ve kişiye, olaya bağlı olarak anlatıldığı yazı türüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Roman diyoruz. Romanın da özellikleri şu şekilde. Romanda olaylar ayrıntılı olarak verilir. Şahıs kadrosu geniştir. Betimlemelere çokça yer verilir. Yine hikayede olduğu gibi arkadaşlar, hikayede olduğu gibi selim, düğüm ve çözüm bölümleri vardır arkadaşlar. Yine giriş, gelişme, sonuç bölümden oluşur. Şimdi Hocam biz hikaye ile romanı sorularla nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar bakın size şöyle izah edeyim. Şimdi hikaye metinlerini okuduğumuzda sadece olay kısmı sınırlıdır arkadaşlar. Çünkü olay kısmı bize yani metnin başından giriş bölümünden, metnin giriş bölümünden gelişme ve sonuç bölümüne kadar sadece bir olay üzerinden değerlendirilmiştir arkadaşlar. Ama romanda öyle değil. Romanda giriş bölümünden arkadaşlar bir olaydan bahsederken gelişme bölümüne doğru farklı bir olay, sonuç bölümüne göre farklı bir olay hal alıyor arkadaşlar. Hatta ve hatta biz hikaye ve roman kitaplarına baktığımızda hikaye kitaplarının roman kitaplarına göre daha kısa olduğunu anlayabiliyoruz. Bu da bize aslında bir nevi şunu ifade ediyor. Yani burada azlık ve çokluk miktarı değil mi? Yani hikayede azlık söz konusu iken romanda çokluk söz konusu. Zaten arkadaşlar özelliklerine de baktığımız zaman hikayede kısalık söz konusu değil mi? Bütün maddelerin sonunda genelde azdır, azdır, azdır. Ama roman öyle değil. Romanda bütün maddelerin sonunda fazladır, fazladır diye ibare kullanılıyor. Yani kısa olay yazılarıdır dedik. Ayrıntıya girilmez. Hikayelerde tek olay varken romanda birden fazla olay söz konusu olabilir. Yani hikaye kısa olay yazıları iken roman ayrıntılı olarak verildiği için uzun, yani şahıs kadrosu da geniştir diyebiliriz arkadaşlar, değil mi? Güzel. Roman ve hikayenin arasındaki farkı bu şekilde ortaya koymuş olduk. Aslında şunu size söylemek istiyorum. Bizim hayatımız, bizim hayatımız da aynı zamanda arkadaşlar bir giriş gelişme sonuç bölümü üzerine değil midir arkadaşlar? Bunun üzerine kuruludur değil mi? Sabah kalkarız, öğlen olur, daha sonra akşam olur ve bunların içerisinde bir takım bir olaylar yaşarız değil mi? Biz bunları günün sonunda, günlük vardır değil mi? İlerleyen başlıklarımızda da size ifade, e, ifade edeceğim onu. Günlükte de arkadaşlar bir anlatım akışı vardır. Biz bunu gün sonunda kağıda döktüğümüz zaman bir anlatım akışı içerisinde değil mi? Yani sonuç bölümünü kalkıp da gelişme bölümünü aktarmayız değil mi? Yani kısaca size şunu söylemek istiyorum, toparlamak istiyorum. Hikaye ve romanda anlatılanlar bir akış içerisinde anlatılır. Her şey giriş gelişme sonuç bölümüne göre uyarlanır. Ben bu sınıftan çıkmak istersem bu sınıftan yürümeden çıkamam, öyle değil mi? Ben öncelikle bu sınıftan koridora çıkmam lazım. Koridordan daha sonra bahçeye inmem lazım. Görüldüğü gibi romanlar da böyledir değil mi arkadaşlar? Yani hepsi örnek vermişimdir. Bizim izlemiş olduğumuz diziler, sinema filmleri değil mi? Biz bunları aslında bir senaryo üzerine yazılıp daha sonra oynanılıyor değil mi? Evet. Yani örnek veriyorum, yetmiş bölümlük bir dizi, bir dizinin birinci bölümü ile yirminci bölümü aynı değildir değil mi? Yani başından sonuna kadar aslında bir anlatım akışı vardır. Hep size bunu anlatmak istiyorum ve dikkatinizi de buraya çekmek istiyorum. Hikaye ve roman anlatım akışı demektir. Hikayede azlık söz konusu iken romanda çokluk söz konusudur. Dedikten sonra Devam ediyorum arkadaşlar. Masalla. Peki masal çocukluğumuzda büyüklerimizin hep bize tekerlemeyle başlayıp veyahut da bit, bit, yani bittiğini ifade eden e, edebi türlerini büyüklerimiz bize sıklıkla anlatmıştır. Öyle değil mi? Güzel. O halde tanımına şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yaşanması mümkün olan, olmayan, yaşanması, buraya dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Yaşanması mümkün olmayan olayları hayal, bakın hayal ürünü kahramanlarla anlatan olağanüstü yazılara masal denir. Olağanüstü. Demek ki masallarda bizim için ne varmış? Masallarda bizim için olağanüstülük varmış değil mi? Olağanüstülük varmış. Yani hayal ürünü, hayal ürünü olayları olağanüstü kahramanlarla anlatmak varmış değil mi? Güzel. Şimdi masalın özelliklerine şöyle bir dikkat çekelim. Az önce de size söyledim. Tekerleme ile başlar veya biter. Masallar tekerleme ile başlar veya biter dedikten sonra mişli geçmiş zaman kullanılır. Öğretmenim mişli geçmiş zaman nedir? Evet, ben şöyle ara bilgi vermeyi seviyorum. Mişli geçmiş zaman arkadaşlar, mişli geçmiş zaman yedinci sınıf üniteniz olan kipler konusunda bir kipekidir. Aynı zamanda bir geçmiş zaman kipekidir. Yani bizim iki tane geçmiş zaman kipimiz var. Bir dili geçmiş zaman, iki mişli geçmiş zaman. Burada mişli geçmiş zaman bizi ilgilendiriyor. Mişli geçmiş zaman bakmış, okumuş, görmüş, yazmış, çizmiş gibi. Dedik ki mişli geçmiş zaman kullanılır. Tekerleme ile başlar veya biter. Evet, tanımda da görüldüğü gibi olağanüstü olaylar anlatılır. Peki masallarda iyiler hep kazanır, kötüler hep kaybeder. Masallarda iyiler hep kazanır, kötüler kaybeder dedikten sonra yer ve zaman belli değildir. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Masallarda yer ve zaman belli değildir arkadaşlar. Masallarda yer ve zaman belli değildir dedikten sonra masalların son maddesi olan kahramanları genellikle dev, cüce, peri, cin, prenses gibi kahramanlardır arkadaşlar. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir varmış, bir yokmuş vesaire vesaire gibi ile başlar arkadaşlar masallar. Geçiyoruz. Masalları da gördükten sonra bunlar bir olay yazısıdır, onu size söyleyeyim. Bunların hepsi bir olay yazısıdır. Gezi yazısı. Eş anlamlısı seyahatname.
Yurdumuzda da gezi yazısının tanımına geçmeden önce zaten ülkemizde biliyorsunuz Evliya Çelebi'nin en ünlü eseri Seyahatname vardır değil mi? Çok ünlü bir eserdir, çok kıymetli bir eserdir. Ee, okumanızı tavsiye ediyorum. Güzel bir eserdir. Gezip görülen yerlerin doğal güzelliklerini, tarihi özelliklerini ve gelenek göreneklerini anlatan yazılardır dedik. Demek ki gezi yazısı biz insanlar, sizler, kendim, ben, biz gezi, gezi yapıyoruz değil mi? Geziye gidiyoruz, geziye çıkıyoruz. Biz o gezide yanımıza fotoğraf makinesi oluyor değil mi arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Gezip gördüğümüz yerlerin fotoğrafını çekiyoruz. Özellikle doğal güzellikleri bizim dikkatimizi çekiyor. Varsa bir şelale ya da tarihi evler gibi. Ondan sonra e, örfler, adetleri, kişilerin giyim ve kuşamları değil mi? Yemeleri, içmeleri, bunlar hepsi zaten gelenek ve göreneğe girmiş oluyor arkadaşlar. Evet, gezi yazısında bu şekilde ifade ettikten sonra dedi ki gezilen yerler hakkında bilgiler verir. Yani gezi yazısının özellikleri nelermiş arkadaşlar? Gezilen yerler hakkında bize bilgi verir. İki, gözlem gücüne dayanır. Gözlem gücüne zaten gezip gördüğümüz yerleri anlattığımız için arkadaşlar bizim için gözlem gücü, yani bizim görme duyumuzu burada sıklıkla kullanmış oluyoruz arkadaşlar. O şekilde ifade ettikten sonra kişisel öznel görüşler içerebilir. Biz bir geziye gidiyoruz. Peki gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri kendi duygumuzu, düşüncemizi ve görüşümüzü katarak ifade edebilir miyiz? Evet, çok güzeldi, mükemmeldi, böyle olsaydı daha güzel olurdu, şöyle olsaydı daha iyi olurdu gibi gibi arkadaşlar. Yani biz bugünkü dersimizde sizlere Edebi türler olan, diğer ismiyle metin türleri, altıncı sınıf konumuz. Peki yedinci sınıfta yok mu? yedinci sınıfta da var, sekizinci sınıfta da var. Bu şekilde Türkçe birbirine devamlı olarak soru tarzları zorluk derecesine göre değişerek bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Şöyle bugün bir kısa tekrar edelim. Kısa tekrar edelim. Bugün biz hikayeyle giriş yaptık. Romanla devam ettik. Romandan daha sonra arkadaşlar ne yaptık? Masal dedik. Masaldan daha sonra gezi yazısı dedik. Biz bunları anlattık. Gezi yazısından sonra şimdi son olarak arkadaşlar anı diyeceğiz. Eş anlamlısı nedir arkadaşlar anının? Hatıra. Hepimizin hayatta bir anısı vardır, öyle değil mi? Yakınımıza, eşimize, dostumuza, arkadaşımıza geçmiş zaman, yani üzerinden belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Anlattığımız zaman bu ne oluyordu arkadaşlar? Anı oluyordu. Sana bir anımı anlatayım ya da sana şunu yapayım, bunu yapayım gibi.
Tanıma bakalım. Bir kimsenin kendi yaşadıklarını ya da şahit olduğu olayları üzerinden zaman geçtikten sonra anlatıldığı yazı türüdür. Bakın burada şuna dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Çünkü anıda bizim aslında her başlıkta dikkat çeken unsurlarımız vardır. Birazdan size onları aktaracağım. Masa, e, pardon, anıda da bize, bizim için dikkat çeken unsur şahit olduğu olayları ya da kendi başından geçen olayları arkadaşlar üzerinden zaman geçtikten sonra, şurası çok önemli, üzerinden zaman geçtikten sonra anlatıldığı yazı türüne ben ne diyorum? Anı diyorum. Peki özelliklerine bakalım. Tarihi belge özelliğine sahiptir. Çünkü geçmişi anlatıyoruz değil mi? Tarihte bir geçmiş değil midir? Evet. O yüzden tarihi bölge, tarihi belge özelliğine sahiptir. Dedikten sonra devam ediyoruz. İkinci maddemizde. Yaşanmış olaylar anlatılır. Evet. Yaşanmamış olaylar anlatılmaz. Anıdır çünkü. Baş, başlığında da anlaşılacağı üzere. Olayın üzerinden zaman geçtikten sonra anlatılır dedikten sonra son maddemiz olan olaylar oluş sırasına göre anlatılır. Az önce ne söyledim? Şu bahsettiğimiz, şu yazdığımız bütün edebi türler olay yazılarıdır. Yani aslında hepsinde bir serim, düğüm, çözüm bölümü vardır. Çünkü bir akış vardır değil mi? Bir anlatı. Peki ben bunları nasıl ayırt edeceğim? Hocam siz hepsine olay yazısı dediniz. Arkadaşlar hepsinin kendine göre bir mayası vardır. Bakın hikayede mutlaka şu dört temel unsur olmak zorunda. Kişi, zaman, mekan değil mi? Olay. Yani olay mutlaka olmak zorunda olay. Devam ediyorum. Romanda da aynı şekilde dört temel unsur olmak zorunda. Bakın lütfen karıştırmayınız. Hikaye ve romanı birbirinden ayıran özellik hikayenin ayrıntıya girilmeden aktarılmasıdır. Romanın ise ayrıntıya girilerek anlatılmasıdır arkadaşlar. Ee, masalda da zaten dediğim gibi az önce söylemiştim size anahtar kelimeler var demiştim. Bu anahtar kelimelerden peki masalı arkadaşlar masal sorularında bir olağanüstülük olacak. Bir hayal ürünü söz konusu olacak değil mi? Benim anahtar kelimem de masalda budur arkadaşlar. Olağanüstülük ve hayal ürünü. Kahramanları bile zaten dikkat edin hep olağanüstüdür. Hep olağanüstü. Hayal unsurudur değil mi arkadaşlar? Güzel. Gezi yazısında da zaten bir de gezi yazısında betimlemelere de özellikle betimleme burada çok ağır basar. Betimleme, betimleme çok ağır basar arkadaşlar. Çünkü gezip gördüğümüz yerleri ayrıntılı bir biçimde anlatıyoruz. Peki öğretmenim betimleme nedir? Arkadaşlar betimleme okuyucunun gözünde canlandırmaktır. Ben bir tatile gittiysem Çok basit bir yöntemle gittiğim yol güzergahını bile size anlattığım takdirde bu sizin gözünüzde canlanıyorsa bu betimlemedir arkadaşlar. Bir binayı, doğal resimler, manzara resimleri, bunlar bizim için betimlemeyi ifade eder arkadaşlar. Betimlemeyi. Yani kısaca betimleme okuyucunun zihninde resim canlandırmaktır. Okuyucunun zihninde resim canlandırmaktır. Betimlemenin içerisinde ise olay kesinlikle söz konusu değil arkadaşlar. Olay yok. Olay yok. Evet, ekstra bilgi verdim size. Gezi yazısında dedik, betimleme sıklıkla vurgulanır. Betimleme sıklıkla vurgulanır. Dedikten sonra peki anıyı nasıl ayırt edeceğim? Anı da üzerinden belli bir zaman geçecek arkadaşlar. Başımızdan geçen olayları üzerinden zaman geçtikten sonra anlatıldığı yazı türüne biz anı diyoruz.